Aynen.
Sen ne diyorsun ya? Bak şu filize bak. Ben Konya'da askerlik yaptım. Şu kadar şey büyüyor elma fidanı ya. Dedim bu ne ya? Dört buçuk santim.
Öyle.
Bak şu bahçe benim. Bak domatesleri görüyor musun? Bak misirler de var orada bak.
Aynen.
Aşağıda. Burası bayağı büyük.
Bayağı bir var. Bayağı güzel bahçe. Gel bir bahçeye bak.
Tabii canım sen. He?
Hanıma diyorum.
Tabii ha gel gel. Yabancı gibi durma. Bak salatalıkları koymuş şeye.
Hmm.
Dala bu da. Bak. Gördün mü?
Verdi adam verdi ya.
Güzel bir bahçe. Gönen Kocapınar mahallesindeyiz.
Evet.
Komşu bize bahçesini gösteriyor. Toprağımız güzel, kuvvetli diyor.
Domateslere bak.
Domatesler de bayağı büyümüş.
Aynen.
Evet, Antalya'dan misafirlerimiz geldiler. Hoş geldiniz.
Oldu.
Yer bakıyorlar.
Aşağıda.
Komşumuz da ağırladı.
Aa, burası da komşunun bak. Şurası. Bak domateslere bak.
Aynen orman gibi olmuş.
Koca kazık dikiyoruz biz bunlara bak böyle. Bağlayın.
Kabaklara bak ya maşallah.
Hepsini yani bildiğimiz e, şebeke suyuyla suluyorsunuz değil mi?
Bunları şebek işte bu burada.
Şebeke suyuyla, boruyla
Evet.
Hortum burada.
sulamış işte.
Aynen.
İşte hortum orada. Orada şey var, musluk var, takıyoruz.
Aynen.
Güzel bir bahçe yapmışsın. Biberler var orada.
Çok güçlü toprak var burada.
Asma var.
Yani bu köyün toprağı aşırı güçlü.
Elma var.
Böyle Bey bak, köylü genelde
Domateslere bak ya.
Biliyorum.
Şaban Bey'le geziyoruz.
Biliyorum.
Kalın kalın toprak deyip durur. Kalın toprak yani taş
<laughs> Kalın
Buranın
yok.
toprak.
toprağı dibi yok kardeşim.
<laughs> Dibi yok, evet.
Doğru. Aynen, kalın toprak.
Bilmediğin, bilmediğin için şey diyor.
Yok bizde be, bizim oranın toprağı şey
Hani güçlü toprak.
Güçlü.
Verimli değilim.
kayadır yani.
Ah verimli daha düzgün olur.
Aynen, aynen. Bilirsin.
Verimli diyelim daha iyi olur.
Doğru, verimli ya.
Gül.
İsmini,
Vallahi.
Gül müdür nedir ben de bilmiyorum.
ismini bilmiyorum. Ne güzel açmış.
Bilmiyorum, hiç bilmiyorum.
Beyaz.
Bak şu çiçek var mı? Telefon yukarıda göstereceğim sana. Benim arıların yanında aşağıda bir yer var. Vallahi billahi üç metreyi geçmiş boyu.
Doğru.
üç metreyi geçip bak şu çiçek.
Aynen.
Anlatabildim mi?
Bakarsan bağ olur.
Abi öyle.
Bakmazsan dağ olur.
Bizim buraları. Ya şu filize bak burada. Bu sulanmıyor ya. Bu ceviz sulanma falan değil.
Salata.
Bak filize bak. Bak.
Evet.
Nasıl büyüyor.
Şimdi bu bu yerler mera mı oluyor?
O karşısı mera.
Mera orası mera.
O binalarda ilerisi mera.
Mera.
Tamam mera.
Tamam gidiyor.
Üç binlerin midir, dört müdür ben de bilmiyorum.
Anladım.
Hey gider vadi.
<clears throat> Evet, oralar hep mera.
Koca vadi.
Anladım. Yakacak sorun da yok burada. Herhalde orman her sene bir ağaç veriyor mu?
Orman her taraf orman. Bak karşılara baksana. Bak hep orman.
Bu da iriymiş tanesi.
Hmm.
Şuraya bak nasıl iri iri.
Gördün mü delikanlı?
Evet.
Ağırlanmış tanesi. Hocam.
Buna bir şey dokunma ama baharına dokunma.
Ya makinesi yeri.
on iki teneke ceviz yaptı bu ceviz. on iki teneke. Bir soyulur ceviz ya.
Balımızı da yiyelim. Bu da köy balı, meşe balı. Hı hı. Güzel meşe balı.
Ha, doldurdum.
Ah ablam zahmet oldu ya valla.
Şaban Bey.
Sana verdim. Geldi.
Tamam, bunları nereye koyuyoruz?
Tamam. Ben arabaya